Kemal. Dur. Kemal bana bak.
Bakamam.
Neden?
Bakamam işte ya!
Ben kötü bir şey yapmadım. Kemal yüzüme bak.
Gözlerimle gördüm Bahar, gözlerimle. Sokak ortasında bir de.
Ya ben nasıl olduğunu anlamadım ki. İttim zaten hemen.
Sonra niye gelmedin benimle birlikte?
Kendi başımın çaresine bakabilirim de ondan.
Ha? Aferin sana, çok güzel bakıyorsun kendi başının çaresine.
Sen ne biçim konuşuyorsun benimle?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buket odasında mı?
Odasındaydı herhalde, görmedim.
Tamam, sağ ol.
Zeynep. Kızım kim geldi?
Mehmet abi anne.
Ne dedi?
Buket'i sordu.
Dur. E, anlatsana.
Anneciğim merak ediyorsun ama sana buradan magazin çıkmaz.
Kızım sana öyle geliyor. Bizim sülalede her an her şey olabilir.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Bye.
Ya Zeynep dur, detay versene kızım. Kızım biraz gel yukarı. Tamam anne, geliyorum. Ağzınızdan da bir laf çıkmıyor yani.
Gel.
Buket'im.
Dayı.
Müsait misin?
Gel gel.
Konuşalım mı biraz?
Konuşalım.
Buket. Bu lansman gecesinde senin yanında bir çocuk vardı, Kemal. Sen hala görüşüyor musun onunla?
Ya ben de seninle bunu konuşacaktım. O günden beri kaçıyor benden, bir tuhaf davranıyor. Ne yapmam lazım bilmiyorum.
Sen kim olduğunu biliyor musun onun?
Tabii ki biliyorum. De sen niye böylesin? Bir şey mi öğrendin? Bir şey mi duydun Kemal'le ilgili?
Bir tanem. O çocuk bize uygun birisi değil.
Niye?
O çocuk benim asistanımın arkadaşı. Aynı mahallede oturuyorlar. O gece de oraya Bahar'ı korumak için gelmiş.
İyi de onlar tanışmıyorlar ki.
Tanışıyorlarmış.
Hayır canım, mümkün değil. Ya ben Kemal'in benden hoşlandığına eminim.
Bir tanem, ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Bahar'ı koruyabilmek için senden hoşlanıyormuş gibi davranmış.
Hayır. Yok yok öyle bir şey. Yani mutlaka bir açıklaması vardır. Çünkü ben hissettim, Kemal'in benden hoşlandığını hissettim diyorum sana.
Tamam, hoşlanıyor ya da hoşlanmıyor. O çocuğa güvenemeyiz. O yüzden seni aradığı zaman telefonlarını açmayacaksın. Benim sözümü dinleyeceksin. Tamam?
Dinlemezsem ne oluyor?
Dinleyeceğini biliyorum.
Kemal'in benden hoşlanmadığını onun ağzından duymak istiyorum.
Hoşlanıyor ya da hoşlanmıyor. Konumuz bu değil. Sağlam ayakkabı değil o çocuk. Görüşmeyeceksin dedim. Bitti.
İyi de bütün bunları sen nereden biliyorsun? Hayır.
Ya ben anlamıyorum sizi. İsteseniz hemen yarın yeni birini bulursunuz. Niye illa benimle çalışmak istiyorsunuz ki?
Niye? Çünkü galiba ben sana aşık oldum ya.
Günaydın anne.
Günaydın kızım. Oo. Ben işe gidiyorum. Sen kahvaltını et. Şöyle evi güzelce bir dip köşesiler süpürürsün. Sonra ben oraya çamaşır bıraktım. Onları da yıka, ben dönünce asarım, tamam mı?
E benim iş görüşmem var anne. Nasıl yetiştireceğim hepsini?
E kızım bugün bana yapıyorsun, yarın kendine yapacaksın. Çoluğun çocuğun olunca ne olacak?
Ben evlenmeyeceğim ki.
Hmm, çok duyduk o lafları biz. Evlenmeyeceğim diyen de ilk gider.
Vallahi göreceksin anne. Hep tepende olacağım senin.
Ay deli deli konuşma. Hayırlısıyla bir kısmet çıkar, evlendiririz seni de. Hem ne yapacağım ben senin turşunu mu kuracağım?
Seni bırakmam ben. Ben nereye sen oraya.
Ev üstüne ev kurulmaz kızım. Hadi lafa tutma beni. Oy kuzum benim. İş görüşmesini haberdar et bana çıkınca.
Tamam tamam. Anne. Ne olur yorma kendini.
Tamam kızım merak etme iyiyim. Hadi Allah yardımcın olsun. Dediklerimi yap.
Tamam tamam merak etme.
Kemal, hadi oğlum kahvaltı hazır.
Vay, pişi mi yaptın?
Yaptım tabii aslanıma. <laughs> Afiyetle ye. Hadi çayını da koyayım. Oh, annem. Hı. Kuzum, kuzum benim.
Anne.
Annem.
Sen dün eve geldiğinde niye ağlıyordun?
Yo.
Bir şey mi oldu?
Yok anneciğim.
Buraya mı geldi yine?
Yok annem, sen yanlış anlamışsın.
İyi tamam.
Hı. Koçum, koçum.
Hadi kaçtım ben anne.
Aa, nereye kaçtın? Zaten sabah geldim be oğlum. Bütün gece çalıştım. Biraz dinlenseydin. Bak kahvaltını yapsaydın. Karnını doyursaydın ha.
Anne gideyim işlerim var onları halledeyim. Şundan da aldım.
Kuzum benim. Hadi Allah'a emanet ol.